İstanbul ekiplerinden Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin gündeminde olduğu iddia edilen oyuncuyla ilgili Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu son noktayı koydu. Bonuslarla birlikte 22 milyon euroya Leipzig kulübüne transfer olan oyuncuyla ilgili olarak Trabzonspor Kulüp Başkanı Ahmet Ağaoğlu, önümüzdeki sezon Leipzig Alexander Sörloth'un satışına veya kiralanmasına onay verdi. Oyuncu Bundesliga'ya transfer olduğunda bir madde koydurduk. O rakamı ilk bize teklif edilmek zorunda. Bunu söylediğimiz yerde halen daha 3-5 kulüp oyuncuyu istiyor diyorlarsa, bu ya farklı amaçlarla söyleniyor ya da farklı düşüncelerle söyleniyor. Sırf gündem oluşturmak için de söylenmiş olabilir. Öncelikle bunun kararını kulübü verecek. Oyuncu ile ilgili nasıl bir planlama yapacaklar hep birlikte göreceğiz. Ondan sonra o süreç bir şekilde yürür. Trabzonspor'a mı gelir yoksa farklı rakamlarla Almanya, İspanya, İngiltere ve Fransa'ya mı gider? Yoksa kulüp kendi bünyesi içerisinde tutup yoluna mı devam eder? Onların kulübü olan Red Bull Salzburg'a mı gider? Ligler yeni bitti. Anlaştığımız iki oyuncumuz Gervinho ve Peres'i bu kadar erken getirmemize rağmen arkasından hemen transfer hamlesi bekleniyor. Avrupa'da ligler yeni bitti. Takımlar planlarını ve programlarını yapıyorlar. Bütçelerini ayarlıyorlar. Adamlar bir nefes alsın, oluşacak olan şartlara göre çalışmalarımızı sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Trabzonspor Kulüp Başkanı Ahmet Ağaoğlu son olarak ise resmi olarak hiçbir oyuncuya teklif gelmediğini söyledi. Transfer çalışmalarına erkenden başlayan Bordo Mavililer, Roma'nın sağ beki Bruno Peres ve Parma'nın hücumcusu Gervinho ile her konuda anlaşmıştı. Her iki futbolcu ile ilgili sadece evraklar tamamlanırken, Trabzonspor yönetimi İtalya'ya özel uçak gönderdi. Serie A'da son hafta karşılaşmalarının oynanmasının ardından süreci hızlandıran Fırtına, yıldızlarına bugün 18.30'da kavuşacak. Bruno Peres ve Gervinho'yu taşıyacak uçak Trabzon'a geldikten sonra iki futbolcu önce sağlık kontrolünden geçirilecek. Ardından da imza töreni yapılacak. Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun katılacağı törende Gervinho ile 2, Peres'le de 3 yıllık resmi mukavele imzalanacak. Abdullah Avcı, devre arasında olduğu gibi yine Lucas Biglia konusunda ısrarcı davranıyor. Takımın lider özellikli bir orta saha oyuncusuna ihtiyaç duyduğunu belirten tecrübeli hoca, 35 yaşındaki Arjantinli yıldızı çok beğeniyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın yönetimden talebi, Lucas Biglia oldu. Geride bıraktığımız sezonun devre arasında da Arjantinli yıldızı isteyen tecrübeli çalıştırıcı, takımın bu tarzda bir oyuncuya ihtiyaç duyduğunu belirtti. 35 yaşındaki tangocuyu 6 numara bölgesinde kullanmayı düşünen Avcı, mali anlamda şartların oluşması durumunda Biglia transferinin çözülmesini istedi. Karagümrük ile bir yıl daha kontratı bulunan Biglia için temaslar başlarken, Trabzonspor yönetimi oyuncunun ilerleyen yaşı nedeniyle yüksek bir bonservis bedeli ödemek istemiyor. Daha önce Gaston Campi konusunda Karagümrük'e kolaylık sağlayan ve oyuncuyu bedelsiz olarak gönderen Trabzonspor, Biglia işinde İstanbul Kulübü'nün başkanı Süleyman Hurma'dan benzer bir tavır bekliyor. Hurma, geçtiğimiz yıllarda Trabzon'da sportif direktör ve idari menajerlik görevlerinde bulunmuştu. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın istekleri doğrultusunda hareket eden yönetim, kancayı Marek Hamsik'e taktı. Göteborg ile sözleşmesi sona erecek olan Slovak Yıldız, kontratını da yenilememe kararı aldı. Trabzonspor için transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Bu iddialardan birisi de Slovakya medyasından geldi. Yapılan haberlerde şu anda İsveç'in Göteborg takımında forma giyen Marek Hamsik'in menajerler aracılığı ile Trabzonspor'a önerildiği ve görüştüğü ileri sürüldü. Haberin detayında Marek'in Göteborg ile sözleşmesi 30 Ağustos'ta sona eriyor. Orada kalmak istemiyor. Birçok takımla temasta ancak bunların içinde en ciddi olanı Trabzonspor. Şartlarda anlaşma sağlanırsa yeni sezon kariyerine Türkiye'de devam edecek bilgileri verildi. Napoli'nin ardından Çin'e giden ancak burada fazla kalmayan Hamsik, 8 Mart'ta İsveç'in Göteborg takımına imza attı. 33 yaşındaki Slovak orta saha, burada 6 maça çıktı, bir gol attı bir de asist yaptı. Beşiktaş'ın gündeminde yer alan Fransız asıllı Senegalli defans oyuncusu Pape Alioune Ndiaye ile Trabzonspor ve Atakaş Hatayspor'un da ilgilendiği iddia edildi. Ukrayna 1. Lig ekiplerinden Vorskla'nın formasını giyen 23 yaşındaki futbolcunun Haziran ayı sonunda sözleşmesi sona eriyor. Beşiktaş'ın gündeminde yer alan defans oyuncusu Pape Alioune Ndiaye'nin Süper Lig'deki talipleri artıyor. Fransız basınından Football 365'in haberine göre, siyah beyazlıların kadrosuna katmayı planladığı Senegal asıllı Fransız futbolcu için Trabzonspor ile Atakaş Hatayspor da devreye girdi. 23 yaşındaki stoper 2.03'lük boyuyla dikkat çekiyor. Ukrayna 1. Lig ekiplerinden Vorskla'nın formasını giyen Ndiaye'nin takımıyla olan sözleşmesi Haziran ayının sonunda sona eriyor. Pape Alioune Ndiaye, bu sezon Ukrayna 1. Ligi'nde 23 maçta forma şansı bulabildi. Bir dönem Türk futbolunun kendisinden çok şey beklediği fakat kariyerindeki sert düşüşler sonrası beklentileri bir türlü karşılayamayan Batuhan Karadeniz, bu sezon kariyer zirvesini yaşadı. 30 yaşındaki golcü, Hekimoğlu Trabzon formasıyla çıktığı 38 maçta 30 gol ve 8 asistlik performans gösterdi. TFF 2. Lig playoff yarı finalinde Kocaelispor'a elenerek TFF 1. Lig'e çıkış bileti alamayan Hekimoğlu Trabzon'da Batuhan Karadeniz, ortaya koyduğu performansla sezona damga vurdu. 30 yaşındaki golcü bu sezon Hekimoğlu Trabzon formasıyla tüm kulvarlarda çıktığı 38 maçta 30 gol kaydederek kariyerinin zirvesine çıktı. Sezonu 30 golün yanı sıra 8 asistle kapatan Karadeniz böylece oynadığı maç başına skor üretmeyi başardı. Batuhan Karadeniz gollerinin 27'sini ligde, 3'ünü ise Türkiye Kupası'nda kaydetti.
3 kez İtalya seferi düzenleyen ancak Cornelius cephesini ikna edemeyip vazgeçen Trabzonspor, forvet transferinde diğer adaylara yöneldi. Gündeminde Bacca, Kota'nın yanı sıra pek çok ismi bulunduran Bordo Mavililer, 3-3,5 sezonluk Porto kariyerinde 65 gol atan 30 yaşındaki Brezilyalı Tiquinho'ya teklifini gönderdi. Menajerler aracılığıyla gerçekleşen görüşmede Trabzonspor'un 1 milyon euro imza parası ve 1,5 milyon euro maaş teklif ettiği öğrenildi. Porto ayrılığı sonrası pek çok teklif alan Tiquinho'dan cevap beklenmeye başladı. Teknik heyetinde oyuncuyla ilgili daha önceden olumlu rapor verdiği biliniyor. Meling konusunda kıran kırana pazarlıklarını sürdüren Trabzonspor, Fransız kulübünün ekonomik krizde olmasını fırsat bilip, Cezayirli kanat Zinedine Ferhat için de devreye girdi. Bordo Mavililer, 28 yaşındaki Ferhat'ın şartlarını araştırıyor. Bordo Mavililer öncelikle forvet ve sol bek takviyelerine ağırlık verdi. Savunmanın solu için ise öncelikli hedef, Birger Meling. Nimes'in Fransa Lig 1'den düşmesi sonrası görüşmeleri hızlandıran Karadeniz ekibi, 1,5 milyon euroluk bütçe ayırdı. Nimes ise ilk görüşmede 3-4 milyon euro arası bir rakam talep etti. Ancak Meling'in ayrılmak istemesi nedeniyle Fransızların eli güçlü değil. Üstelik Nimes, ciddi bir ekonomik kriz içinde. Bu durumu fırsat bilen Trabzonspor, Fransa ekibinin yıldız oyuncusu Zinedine Ferhat'ı da gündemine aldı. Cezayirli kanat oyuncusu, bu sezon çıktığı 33 lig karşılaşmasında 6 gol, 10 asistlik performans gösterdi. 28 yaşındaki Ferhat'ın şartlarını araştırmaya başlayan Trabzonspor, Nimes ile bir yıl kontratı kalan yıldız ismin maliyeti yüksek olmazsa devreye girecek. Eğer Nimes kulübü iflasını açıklarsa, oyuncunun serbest kalma durumu dahi konuşuluyor. Fırtınaya daha önce masaya oturduğu fakat anlaşamadığı yıldızdan haber geldi. 29 yaşındaki futbolcu Bordo Mavililere haber göndererek, kulübümle yeniden görüşün dedi. Peres ve Gervinho ile anlaşan Karadeniz devi Real Betis'ten Christian Tello için de girişimlerde bulunmuştu. Bu sezon İspanya La Liga ekiplerinden Real Betis'te forma giyen 29 yaşındaki kanat oyuncusu ile görüşmelerde mesafe alınmıştı. 1.78 boyundaki yıldız için ilk etapta 5 milyon euro talep eden İspanyol ekibi, daha sonra 4 milyon euroya inmişti. Betis, Trabzonspor'un rakamı biraz daha düşürme teklifini ise henüz kabul etmemişti. Tello'nun bazı hakları Barcelona'nın elinde ve bu nedenle görüşmeler çok boyutlu olarak sürdürülüyor. Temaslardan haberdar olan Tello, Bordo mavili formaya sıcak baktığını bildirdi ve gelmek istiyorum. Benim için kulübümle bir kez daha görüşün haberi yolladı. Tecrübeli futbolcunun Betis yönetimine Bordo Mavililerin teklifini kabul etmesi yönünde baskı yaptığı dile getiriliyor. Fırtınanın yeni bir öneriyle Betis'in kapısını çalacağı, oyuncunun da fedakarlık yapacağı belirtiliyor. Bu sezon 29 maçta 5 gol atan ve 3 de asist yapan İspanyol Yıldız, Barcelona'da ise 86 karşılaşmaya çıkmıştı. Kariyerinin zirve dönemlerinde Barça forması giyen Tello, Katalan ekibinde 20 kez fileleri sarsarken, 14 de asist yaparak önemli katkılar sunmuştu. Sol ve sağ kanatta başarılı bir şekilde görev yapabilen Tello, kariyeri boyunca 379 maçta forma giydi. Betis ile bir yıllık daha sözleşmesi bulunan 1.78 boyundaki oyuncu bu periyotta 65 gol attı ve 55 de asist yaptı. Kariyerinde Barcelona, Porto ve Fiorentina gibi Avrupa'nın büyük kulüpleri bulunan Tello'nun maliyetinin yüksek olmasına rağmen Bordo Mavili ekibin bu transferde tüm şansını zorlayacağı ifade edildi.